Sola Sansür'den herkese merhaba. Yolsuzluklar, mafya savaşları, yargıda akçeli işler, enflasyon, uyuşturucu belası, işsizlik. A K P Türkiye'yi bir sarmalın içine soktu. İşte biz de bunca gündemin içerisinde başka bir sarmalın içine girdik. Sansür sarmalı. Çok sıkı takipçilerimiz oldu. Evet, sadece iki bölüm yayınladığımız Sola Sansür programımızı kimler kimler takip ediyor bir bilseniz. Hani bir laf vardır ya, reklamın iyisi kötüsü olmaz diye. Takipçinin de öyle midir? Bilmiyoruz. Tam sekiz yıl önce yaptığımız bir haberimize erişim engeli getirildi. Ve ardından bu cezaya ilişkin haberimiz için de içerikten çıkartma kararı verildi. Peki ne oluyor içerikten çıkarmazsanız? Hemen onu da söyleyelim. beş yüz günden üç bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılıyorsunuz. Gün karşılığı para cezası en az yirmi, en fazla yüz Türk lirası olabiliyor. Yani en az on bin lira, en çok üç yüz bin lira tek bir haber için. Şimdi hikayemize dönelim. Eskiden olsa olsa Devlet Güvenlik Mahkemesi savcılarının isimlerini bilirdik. Sonra A K P geldi. Sağ olsunlar vesayeti bir kaldırdılar. Her gün başka bir hakim, savcı, yargıç şöhret basamaklarını hızla tırmanır oldu. İş bir ara öyle bir yere vardı ki TikTok fenomeni savcımız bile oldu.
Yaktın, sönmedi hala.
A K P döneminde en çok duyduğumuz tartışmalardan biridir herhalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve kararlarının uygulanmaması. Heh, işte bu kez sansürlenme gerekçemiz ta Avrupa'ya dayandırılıp şöyle buyurulmuş. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesinde bir temel hak ve özgürlük olarak kabul edilen ifade özgürlüğünün de sınırsız olmadığı, objektif olarak belirlenmiş istisnai durumlarda sınırlanabileceği öngörülmüştür. Sağlığın veya ahlakın başkalarının şöhret ve haklarının korunması maddesi de ifade özgürlüğünün sınırlandırılması için gerekçelerden biri. Buradan da anladığınız gibi bu kez sansürcümüz epey şöhretli biri. Hakim Bekir Altun. Altun iki bin on beş yılında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun başvurusuyla Facebook, YouTube ve Twitter'a Türkiye'den erişim yasağı getirdi. Bunun ardından Sol daha önce de sosyal medyaya yönelik yasak kararları getirmesine ilişkin bir haber yaptı ve bu habere de erişim engeli getirildi. İşte Altun şikayet edince sekiz yıl önceki bu erişim engeli haberine bu kez içerikten çıkarma kararı getirildi. Ama Bekir Altun'un şöhreti yalnızca sosyal medya yasakçılığından gelmiyor. Belli ki tam da bu nedenle her yerden adını sildirmeye çalışıyor. Altun'un adı nerelerde var bir bakalım. Yine çok şöhretli bir yargı mensubu İsmail Uçar. Uçar'ı nereden tanıyoruz? otuz bir Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun kazandığı İ B B seçimlerinde şaibe iddiaları ile ilgili soruşturmaları açan isim. Aynı zamanda Süleyman Soylu'nun Fikirtepe'de bir evdeki patlama üzerine neden terör soruşturması açtınız diye hesap sorduğu isim. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar H S K'ya altı Ekim'de bir dilekçe verdi ve dedi ki yargıda bazı isimler rüşvet, iş takibi, usulsüzlük yapıyor. Birileri adliyede çantalarında para dolu geziyor. Uçar'ın yargıdaki rüşvet ağının baş aktörlerinden biri olarak işaret ettiği isim yine İstanbul Adliyesi'ndeki, Anadolu Adliyesi'ndeki Adalet Komisyonu Başkanı Bekir Altun'du. Altun iki bin on altı yılından bu yana görevde olduğu Anadolu Adliyesi'nden H S K kararıyla Çağlayan'a atandı. Sonra ne mi oldu? Bir gün yazarı Timur Soykan'ın ortaya çıkardığı İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar'ın Anadolu Adliyesi'ndeki rüşvet ve usulsüzlük iddialarını Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ilettiği yazısı ya da ihbar dilekçesi ve bu dilekçedeki iddiaların baş aktörü Altun'la ilgili yüzlerce içeriğe erişim engeli getirildi. Soykan'ın yazıları ve bizim haberlerimizde nasibini aldı tabii. İddialara göre Altun'un icraatları ise saymakla bitmiyor. Denilen o ki örneğin biri kilolarca uyuşturucuyla yakalanıyor ya da yasa dışı bahis işi yapıyor. Hop, Bekir Altun orada. İddialar Altun'un uyuşturucu kaçakçıları, mafya ve soyguncuları salıverilsinler diye hakimlere baskı yaparak tahliye ettirdiği yönünde. Altun'un böyle isimler için para karşılığı erişim engeli kararları aldırdığı da ileri sürülenler arasında. Bunlar da yine Uçar'ın dilekçesinde yer alıyor. Sadece bununla sınırlı değil tabii. Bir medya patronunun A K P'li yıllarda aldığı ihalelerle ihya olan ortağının bir dosyası içinde mahkeme hakimini arayıp beraat kararı vermesini istemesi gibi iddialar da söz konusu. Ve evet, daha niceleri. Altun hakkında bunca iddiaya, dilekçe savaşlarına rağmen hala konu araştırılıp doğruluğu açığa çıkarılmadı. Kamu öğrenmek istiyor, gazeteciler kamuyu aydınlatmak istiyor. Fakat haber yapmak fiilen yasak. Bunhaneleri haberleştirirseniz de ifade özgürlüğünün sınırlarını aşmış oluyorsunuz. A K P ülkeyi boğdukça yargıdaki çürüme hızlanıyor. Sansür sarmalı her ne kadar bizi sıkıştırsa da kötü kokular mutlaka bir yerlerden sızıyor. Anlaşılan o ki bu bataklığı kurutmak için köküne kibrit suyu dökmek gerekiyor.